Her şehirde adına bir sağlık kuruluşu olması, tıp ilmi deyince adının mutlaka anılması, doktorların bin yıl geçse de hala bilgisine başvurması, tanılarının ve reçetelerinin günümüzde bile bize ışık tutması, inanılmaz olduğu kadar da saygı duyulması. İbn Sina. Yabancıların verdiği isimle Avicenna, herkesin ortak düşüncesiyle hekimlerin hekimi. Sadece tıpta değil, fizik, kimya, astronomi, felsefe, edebiyat gibi birbirinden çok farklı ve çeşitli alanlarda uzmanlaşan bir bilim insanı. Bugünkü tıbbın temellerini atan, sağlık ve daha pek çok konuda kendisine çok şey borçlu olduğumuz ilim ve bilim insanı Büyük Hekim İbn Sina'nın sağlık ve gıdalarla bizlere sunduğu şifa. Evet, İbn Sina'nın mucizevi karışımından sizlere öncelikle bahsedeceğiz. Keten tohumu ve bal. Keten tohumunu biraz kavurun ve balla yoğurun. Öksürüğünüz yoğunlaştığında bir çay kaşığı kadar tüketin. Bu karışımı bir kavanozda saklayabilirsiniz. Bir başka şifa karışımı üzüm suyu karışımı olacak. Soyulmuş salatalık tohumu, soyulmuş badem, ebe gümeci tohumu, hatmi tohumu, kitre zamkı, nişasta, soyulmuş ayva çekirdeği, meyan kökü ökse ve kuru üzüm hep birlikte pişirilir. Ardından üzerine üzüm suyu dökülerek tam bir karışım haline getirilir. Bunu yine öksürükte kullanabilirsiniz. Evet, İbn Sina'nın günümüzde sık rastlanan hastalıklar için verdiği 8 şifalı tarif demiştik. Bunlardan bir başkasıyla devam ediyoruz. Anemi ortaya çıktı, cilt sarılığı için mucizevi karışım. Çeşitli hastalıklar, üzüntüler, açlık, cinsel aktivitelerin fazlalığı, ağrı, sıcak hava, durgun sudan içmek, çok sirke kullanmak cildi sarartabilir. Hatta toprak yemek damar ağzını tıkadığından cilde kan gelmesini engeller diyerek toprak yeme anemisini anlatırken toprak yeme ile kansızlığı bundan tam 1000 yıl önce bağdaştırır İbn Sina. Cildin rengini koruyan, cilde kan rengi veren doğal ilaçları da şöyle özetlemektedir. Kan yapan ve çoğaltarak rengi güzelleştiren gıdalar, nohut, rafadan yumurta, et suyu, reyhanla reyhandan elde edilen içecek ve incir. Kanı temizleyen gıdalarda şunlar: İtrefi sair yani yaprak ve meyve bazlı jelatin. Kanı bedene ve cilde yayarak cildin rengini güzelleştiren gıdalarsa şunlar: haltit, fülfül ve karanfil. İbn Sina diyor ki sır yağlarda. Bu peki ne için gerekli? Göz rahatsızlıkları. Peki detayı nedir?
İbn-i Sina göz kapağı içindeki doluluk ve arpacık için gül yağı, anzorot ve hiltit kullanılmasını önermektedir. Göz kapağındaki şişler, iltihaplar ve yaralar için de gül suyunu kullanmayı tavsiye etmektedir. Merhem, pansuman ya da göz banyosu şeklinde çeşitlendirilebilir. Aynı zamanda bebeklerde göz bakımı için de doğumdan ve banyolardan sonra göze bir damla zeytinyağı damlatılmasını tavsiye etmektedir. Konjonktivitte ise diken üzümünün sütle karıştırıldıktan sonra göz kapağına sürülmesini, fesleğenin suyunu papatyanın öz suyuyla birlikte karıştırarak gözlerin yıkanmasını önermektedir. Gece körlüğü içinse karaciğer yenilmesini önerir ki günümüzde tedavisi A vitamini verilerek yapılmaktadır. Karaciğer ise A vitamini açısından çok zengin bir gıda olarak bilinmektedir. Evet, zonklayınca ne yapıyorlardı? Baş ağrısı için mucizevi tariflerden bahsediyor İbn Sina. Şimdi baş ağrısı tutunca ne yapacağımızı biliyoruz. İlaç hemen kullanıyoruz. Ama peki ya ilacın olmadığı yüzyıllar hatta bin yıllar öncesinde İbn Sina ne tarif etmişti? Evet, İbn Sina döneminde yaşayanlar daha şanslıydı. Çünkü ne yapılacağı belliydi. Yumurta sarısı, hindiba ve sirke. Çünkü vücuttaki pis kanın atılarak kanın temizlenmesi gerekir. İlaçlarsa doğal ve ağrıyı geçirmeye sadece yardımcı olur, geçici kesicidir. İbn Sina'nın bu tarifini mutlaka kullanın. Ağız kokusu biraz tatsız ama gerçek bir şifa kaynağıdır. Yine İbn Sina'nın bir başka mucizevi tarifinden sizlere bahsedeceğiz. Vücudumuzdaki neredeyse tüm sorunlarla ilgili bitki ve gıdalarla çözümler sunan büyük hekim ağız kokusuna da bir çözüm sunmuştur. Peki tarif neydi? 3,5 gram havlıcan, 105 gram kabuğu soyulmuş limon, 3,5 gram kuru zencefil, 3,5 gram karanfil, 3,5 gram Hindistan cevizi, 3,5 gram sivri biber, 700 gram misk, 3,5 gram kakule ve 3,5 gram tarçına bal ekleyin. Tüm malzemeleri öncelikle karıştırın. Macun haline gelen karışımı tüketerek ağız kokusundan çok rahat bir şekilde kurtulabilirsiniz. Sindirim sisteminizin rahatlamasını da sağlayacaktır. Evet, ilaçlar yerine bu tarifi denemenizde fayda var. Ve çağın belki de birçoğumuzun yaşamış olduğu hastalıklardan bir tanesi böbrek taşı. Çeken bilir bunun ağrısını. İbn Sina bunun da tarifini veriyor. Hayatta en zor iki tane sancı var. Biri doğum sancısı, diğeri de gerçekten böbrek sancısı. Doğum sancısını yapacak bir şey yok ama böbrek taşı için çekilen böbrek sancısına tabii ki bir çözüm var. İşte İbn Sina'nın tarifine göre böbrek taşına ve ağrıya muhteşem bir çözüm.
Hastaya verilebilecek ilaçlar şunlardır. Birincisi, kabuksuz karpuz çekirdeği veya çekilmiş üzüm çekirdeği veya kereviz ve anason çekirdeği. İkinci tarifimiz, diken çekirdeği, gül çekirdeği, gül, hatmi tohumu, molehiya tohumu birer dirhem ağırlığında öncelikle öğütülmeli, taze, mayhoş meşrubatla ezilerek rahat bir şekilde içilebilir. Üçüncüsü ise ağır yemekler ve süt ürünlerinden uzak tutularak acı badem yağı ve siyah nohut. Bunları denediğinizde böbrek taşından rahat bir şekilde kurtulabilirsiniz. Kalp kırıklığına sadece zaman iyi gelmez, aşk acısı vardır bir de biliyorsunuz. Aşk acısını geçiren tarif de mi varmış? Evet var. Peki nedir bu? Şimdi kalp kırıklıkları için zaman her şeyin ilacı desek de İbn Sina o acıya farklı ilaçlar önermiş bile. Meğer tek ilaç zaman değilmiş. Örneğin kara sevdaya tutulan kalbi kırıklar bulabiliyorsa anne sütü içmeli. Doğal ve hormonsuz olmak kaydıyla. Tavuk yemeli, bol bol hamama gitmeli. Menekşe, badem, kabak ve haşhaş yağı koklamalı. Bol bol sıvı alıp çorba içmeli, yeşil sebzelerle beslenmeli. Aslında baktığınızda moral bozukluğu yüzünden bozulacak vücut dengesini düzenleme, enerji sağlama, tazelenip yenilenmeyi tarif ediyor İbn Sina. Bunları 1000 yıl önce yazdığına insanın gerçekten inanası gelmiyor. Ama gerçek şifalar bunlar. Peki cinsel isteksizlik nasıl giderilir? İbn Sina buna da bir tedavi yöntemi sunmuş. Her şeye çözüm olan zamansız hekimin cinsellik konularında da çözümleri olmaması tabii ki beklenemezdi. Kendisine bu şikayetlerle gelenlere uyguladığı reçete şöyle. Zencefil, şekerli süt ve yağlı acı yayık içirilir, balık yedirilir, kuş eti, doğal tavuk eti yedirilir, beli yasemin yağı ve yoğurtla ovalanır. Çok büyük faydasını göreceksiniz, denemekte yarar var. Şimdi de gelelim astım, nefes darlığı için mucizevi tarifine. Bunlar reçetede yok asla. Nefes darlığı veya astımı olanlar da tabii ki İbn Sina'nın bu tarifinden mutlaka istifade edebilir. Hekim yolda yürürken göğsünü tutan ve nefes almakta zorluk çeken birini gördüğünde ne yapmanız gerektiğini şöyle anlatıyor. Pişirilmiş kuru zufa otu yedirin. Ada soğanı sıyrığı, geven, sarı incir, kabuksuz badem ve balla birlikte yedirerek içirin. Ceviz yağı ile birlikte nohut suyu, dereotu da yedirin ve sıcak su içirin. Bunları nereden bulacağım diyebilirsiniz. Ama şifalar bunlar. Evet, sağlık için bazı tavsiyeler sizlere vererek videomuzu noktalayacağız. İbn Sina'nın beslenmeden uykuya, hareketten günlük yaşama çeşitli tavsiyeleri mevcuttur. Hastalıklara değinmişken bunlardan da bahsetmemek olmaz dedik ve cevher niteliğindeki tavsiyelerinden örnekler vermek istedik.
Yenilen ve içilen şeyler hastalıkların sebeplerinden biridir. O yüzden ne yiyip ne içtiğimize dikkat etmek zorundayız. Kısa sürede zayıflayanlar yine kısa sürede kilo alabilir. Uzun sürede zayıflayanlar uzun sürede şişmanlar. 2 öğün yemek sağlık, 3 öğün yemek hastalıktır, bunu unutmayın. Yemek hazmedilmeden üstüne yeniden bir şey yenilmemeli. Tek çeşit değil, farklı çeşit yemekler yenmek önemli. Hareket edilmeli, hızlı değil, yavaş bir tempoyla yürünmeli. Tatlılar kan yapar. Cinselliğe pozitif etkilidir ancak hamurlu tatlıların sindirimi ağır olup damarları tıkar, bu da risklidir. Yemekte su içmek susuzluğu giderir ama yemekten çok olmamalı. Ayrıca ılık su faydasızdır. Uyku organları dinlendirir ve yemeklerin sindirilmesini sağlar. Kişi ve nefsi korur. Yeterli miktarda uyumak gerekir. Ne eksik ne de fazla. Evet, İbn Sina'nın muhteşem tariflerini sizlere aktarmaya çalıştık ve videomuzu burada nokta diyoruz. Başkalarının da istifade edebilmesi için lütfen videomuzu beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.